Siz bundan seversiniz.
Alıyorum Bihter'cim lütfen. Teşekkür ederim.
Nihal'cim bana da uzatır mısın? Teşekkür ederim.
Şimdi kim var hastanede?
Bu gece Nihat ben kalırım geç vakte kadar dedi. Zaten yanına almıyorlar.
Almazlar.
Peyker niye yalnız kaldı ki? Keşke bize gelseydi.
Söyledim ama.
Peyker yalnız kalmak istedi. Yakında ne konserler var? Siz buradayken götürün beni de.
Olur tabii. Bakarım programa.
Bize söz vermişti değil mi Deniz Hanım?
Evet evet. Ben de gelmek isterim.
Hafta sonu havalar ısınacakmış. Çiftliğe gitsek ben size barbeküler hazırlasam.
Ne güzel olur, at da bineriz.
Arsen Hanım yeni geldi. Hafta sonuna kadar ben onu bırakacak mıyım bakalım.
Ya kal hala hakikaten.
Yok sevgilim, ben uzun boylu kalamam. Yarın döneceğim. Sizi bir göreyim, içim rahat etsin istedim.
İçin rahat etsin. Gördüğün gibi hepimiz çok iyiyiz halacığım. Gündemimiz hemen değişebiliyor.
Bunun böyle olması normal değil mi Nihal'cim?
<laughs> Tabii. Hayat devam ediyor.
Sadece hastaneyi mi konuşalım Nihal'cim?
Hayır. Ama biraz daha duyarlı olabiliriz. Sonuçta orada yaşam mücadelesi veren sizin anneniz.
Hepimiz üzgünüz tabii ama bunu sürekli gündemde tutup daha fazla üzülmenin anlamı yok Nihal.
Tabii. İnsanın içinden gelmiyorsa bir anlamı yok. Evet.
Nihal.
Aslında Nihal şunu söylemek istedi.
Tercümana ihtiyacım yok benim. Ne söylemek istediğim yeterince açıktı.
Bak Nihal'cim, dünyada sadece siyah ve beyaz yok.
Bazen hiç renk olmadığını düşün. Gökkuşağının olmadığını düşün hayatında. Firdevs Hanım'ın kızı olmak benim için yeterince ağır bir sorumluluk. Sen kendi annen için çok üzüldün. Benim de senin annene üzüldüğün şekilde üzülmemi bekliyorsun. Ben Melih Bey takımının mağlubiyetinin üzüntüsünü yaşıyorum.
Bihter'cim, sağlığa, mutluluğa.
Gökkuşağına.
Güzel. Gökkuşağına.
İzin verirseniz ben biraz dinleneceğim.
Tabii canım. İyi geceler. Adnancığım, hadi sen de.
Ben de birazdan gelirim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Yazık. Çok sıkıyor kendini. Kim bilir ne fırtınalar kopuyor içinde. Ya.
Ben Deniz Hanım'a iyi geceler dileyim.
Hilmi denen adam da gerçekten çok seviyesiz bir adammış. Ne var bu kadar uğraşacak bu kadınla?
Hepimizle uğraşıyor. Yarın artık gidip karşı karşıya konuşacağım. Yeter artık. Bu aileyi sahipsiz zannetmesin.
Ay yapma, yapma, çekme.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Çıkar şu gözlükleri. Yüzünü göreyim.
Hayır, kendimi rahat hissetmiyorum.
Hep bir şeylerin arkasına saklanıyorsun zaten.
Tamam işte çıkardım.
Bizden başka kimse yok.
Benim inzibatlar burada.
Seni seviyorum. Evet.
Ben sözcüklere inanmıyorum. İlk kez kendimi 18 yaşında hissediyorum. Bu daha önemli benim için. Yepyeni bir duygu.
Seni deli gibi seviyorum Firdevs.
<laughs> Gibisi fazla, delisin sen.
Alo. Niye konuşmuyorsun? Senin yüzünden, Peyker'in yüzünden annenle bir şey yaşamadım ben. Hiçbir şey bildiğin gibi değil. O sizin için kendini, aşkını feda etti.
Çok arabesk laflar bunlar. Bu rezilliğe aşk demeye de utanmıyorsunuz ya.
Senin için üzülüyorum. Sen anneni hiç tanımadın Bihter. Şimdi de tanıyamadan kaybedeceksin belki de.
Çoktan uyumuştur diyordum.
Sen anneni ne kadar tanıyordun Adnan?